Usta kolay gelsin.
Eyvallah.
Bu mafsal mili niye çıkmıyor mezde genelde?
Mafsal mili niye çıkmıyor? Özellikle Karataş'tan gelenlerden çıkmaz. Bizim bu Karataş'tan tuzlu su ya.
Deniz bölgesi olduğundan dolayı mı?
He, tuz nemerttiği için o mafsalın mili şasenin içine kaynak oluyor zamanla.
Nemleniyor.
Pas yapıyor, sarı sarı bir pas.
Evet.
Mafsal mili şasenin içine kaynıyor. Mil mafsal burcunun içine de kaynıyor. İki yerden kaynıyor, yapışıyor.
Evet.
Bir de bizim bu mez ustalarına diyorum. Her mez geldiğinde bakım olurken, mez bakım olurken 2 dakika üşenmeyip o mafsal milini şöyle bir çekip içine güzel kres yağı bassa, mili de yağlayıp taksa, istediğin kadar tuzlu yerde, Karataş'ta, tuzla, yumurtalıkta olsun, o mil şaseye pas yapıp kaynamaz.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Biraz da bizim mecilerden oluyor bu. Her bakıma geldiğinde o mafsal mili çıkacak. Yani illa motor kulağı. Doğrusu bu.
Evet.
İlla motor kulağı kırıldığı zaman mı mafsal milini çıkaracağız?
Motor kulağı şu.
Motor kulağı kırıldı mı mecbur kalıyorsun.
Şu. Mafsal da bu. Mafsal mili de şöyle.
Mafsalı sökmeden, bana çevir o videoyu. Mafsalı sökmeden ben de içinde Feriştah o motora motor kulağı değiştiremez. Mezde. Onun için ustalar, mez yapan ustalar o mafsal milini 3 ayda bir, 3 ayda bir, 3 ayda bir, 4 ayda bir mafsal milini çıkaracak.
Evet.
Kısıklama yok. İçine bol bol kres yağını depecek. Mafsalın milini de yağlayıp kresleyip takacak. Yani illa motor kulağı kırıldı. Motor kulağını değiştiğimiz zaman mı mafsalın milini çıkaracağız? Öyle düşündüğümüz için o mil şaseye kilitliyor.
Evet.
Bugün çıkardım ama gelin bana sorun. Neredeyse motoru dağıtıp şaseyi prese götürecek.
Usta peki bu mezin modellerinde yerli de ya da Avrupa'da fark ediyor mu?
Alakası yok. Almanı, Kuralkanı, Kanunisi, Germanisi, Kanunisi fark etmez. 3 ayda veya 6 ayda bir o mili çıkaracak. İlla motor kulağı kırmayı, yani motorun motor kulağını kırmasını beklemeyeceğiz.
Evet.
Mezciler beklemeyecek. 3 ayda 4 ayda bir söküp yağlayıp takacak.
Peki zamanında böyle başına gelmiş bir olay var mı çıkmayan?
Var. Gelmişti böyle çıkmayan. İnox taşı taktım.
Evet.
O mafsalla motor kulağın arasındaki pula soktum inoxu, taşı. Kestim, mafsalı kurtardım. Mafsal tertemiz. Motor kulaklarını çektim, çıkardım.
Tamam.
O mafsal milinin bu kadarı şasenin içinde kaldı.
Götürdük prese. 100 ton basıyordu.
100 ton.
O motor kulağını taktığımız, motor kulak burçlarını taktığımız yerlere artık büzüşmeye başladı. Presçiye dedim tamam bırak. Şalamoyla ısıttık.
Evet.
Yağ, su döktük. Bir daha preste bastık, zorla çıkardık, anamız ağladı.
O kadar zor bir şey yani diyorsun.
O kadar ki zor. Pres de sökmeseydi ne yapacaktın Cihan Usta de.
Ne yapacaktın usta?
Sıfırından kesecektim.
Şaseyi.
Hayır, mafsal milini yüz yüze burçları taktığımız yerle sıfırından kestim.
Evet.
Tam ortasına bir nokta vuracaktım. Tığıyla, tezgahlı matkapla çürüterek boşaltacaktım şasenin içindeki mili.
Yiye yiye.
Baş mili, başa bir şey sökemez.
Her türlü çıkaracaktın yani bile.
Öyle de çıkaracaksın, böyle de çıkaracaksın. Ya da o şaseyi hurdaya atacaksın.
Çöp atıyor.
Ustalığın varsa çıkarırsın. Ben çıkarırım, ben Kambosan kanuniyim.
Bomba Sakarya Cihan Usta.
Çıkaramayanlar şaseyi hurdaya atar. Ben sökerim. Benim adım Gio.
<laughs>
Yani KRN Kuralkan.
Bunu bugün söktün değil mi?
Ha.
Kombasan bunu bugün söktün değil mi bunun?
Ha çıkmıyordu işte. Ama İsmail'le 200 saat cırmaladık. Motoru yan yatır, altına boru koy. Yerden destek al. 3 saat cırmaladık. Çıktı ya, sevindim. Biliyorum yıllar önce hep başıma geldi. Komple dağıtıp şaseyi prese götürüyorduk.
Komple motoru dağıtıyor çıkmazsa.
İskelet ediyorsun. Şase boşa çıkıyor, öyle götürüyor. Koca meze adam prese nasıl soksun?
Rezillik.
Bunu sokabilir mi prese?
Yok.
Hep yaşadık. Yani Kombasan kerene diyorum, biz sökeriz.
Her türlü yaparız diyorsun ha.
Yani. Bu yani Bonfi'yi kurtardık.
Usta bu çift falan varmış mobilet. Yeni proje.
İşte onlarla da uğraşıyorum. Bunun bu mafsal işi çıkınca, yani 3-4 saat buna beyin patlatınca, bir de takoz ustanın biri ayağını bastın orta basamağa gitmiş şaseye kaynatmış.
Her şeyi bıraktım diyorsun. Evet. Gaga'ya.
Allah için ona 4 tane vida atamadı mı yani? 4 tane vida atabilirdi.
Doğru.
Şaseye orta basamağa kaynatmış. 2 saatte ispiralle onu söktük. Yani şu mezi yaparken biraz özenin ya. Mecilere diyorum. Ya da bilmiyorlarsa bilir kişiye yollayın.
Yapma.
Bu kadar basit.
Değil mi? Yapmasınlar. Doğru söylüyorsun.
Ya yaparken özenecekler, yapamıyorlarsa anlayana yollayacaklar. Mezi seven uğraşacak.
Doğru.
Sevmeyen de çan çin çonla uğraşacak.
Usta kaç yıldır mezle uğraşıyorsun sen?
94'ten beri uğraşıyorum.
Ey maşallah.
Yani 94'te mobileti artık hap gibi yutmuştum.
Evet.
Anladın mı? Gerçek bu. Orijinal kartelle yaptırıyordum. 145, 150, orijinal kartel 46 idi. Artık yutmuştuk mobileti. Büyük motorumuz da mez oldu. Mez bizim için 5 vitesli mobilettir.
Evet.
Benim psikolojimde, benim bayrağa bakış psikolojim 5 vitesli mobilettir o benim için.
İşte Menderes aldı, uzman çavuş Ercan aldı. Almanya'ya giden güneş enerjici, güneş enerji tamircisi. Çocukluk arkadaşım artı devrem askerlikte. Mahmut aldı. Uzman Ercan aldı. Uzman çavuş Ercan. Bende vardı. Büyük motorumuz Mez oldu. Benim bakış açımda bayrak 5 vitesli mobilet olduğu için yıllar önce de benim mobileti nasıl sürdüğümü bildikleri için ben bayrağı sürdüm mü biraz tehlikeliyimdir.
Evet.
Anlayanlar anlar.
<laughs>
2002-2003'lerden bilirler.
Usta peki sana bir soru.
Yani. He.
Java'yı yapar mısın?
O motora karşı aynı Peugeot gibidir. O aşk yoktur bende. Ben neyse oyum, inkar etmem.
Ama seni şaşırtayım mı?
Ne gibi? He, yolda kalmıştır.
Tamam.
Ufak tefek bir arızası olmuştur. Yolda kalmıştır. Örnek veriyorum, aküsü bitmiştir. Vicdanım el vermez, aküsünü doldururum. Gelmiştir tırım Java, volant takmışlar, senteyi ayarlayamamışlardır. Sentesini ayarlamışımdır. Ama biz önce mobiletçi, sonra mecizdir.
Evet.
Java bizim psikolojimizde bir Peugeot'dur. Bizim psikolojimizde Peugeot bir Java'dır, Java da Peugeot'dur.
Rakip.
Biz rakibizdir. Misal, biz Fenerbahçe'yizdir mobiletçi, Peugeot Beşiktaş'tır. Biz Meci'yizdir Fenerbahçeli, Java Beşiktaş'tır.
Efendim abi.
Herkes kendi takımını alkışlar.
Doğru.
Yani bu budur.
Peki seni şaşırtayım mı?
Şaşırtmayın.
Java'nın motorunu tasarlayanlar kim ilk başta, bunu biliyor musun?
Biliyorum.
Almanlar.
Java ile Mez kardeştir.
DKW motoru.
Bak anlayamadığınız bir şey var. Peugeot'la da mobilet kardeştir.
Evet.
Peugeot da Fransız malıdır.
Mobilet ne?
Mobilet de Fransız malıdır. Kayışlıdır. İkisi de kayışlı.
Evet.
Kayışlıları ilk icat edenler Fransızlardır.
Evet.
Ama biri Ahmet'tir, biri Mehmet'tir. Ama fabrikaları aynıdır, kardeştir. Biz mobiletçiyiz. Yani ne oluyor yarıştırırken? Onlar Peugeot geçsin istiyor, biz mobilet geçsin istiyoruz.
Öyle.
Bu kadar basit.
Ama işte zamanında Almanlar DKW motoru yapıyor. Motor kısmını Çekoslovaklar alıyor. Java'yı tasarlıyorlar, geliştiriyorlar daha sonrasında.
KTM, KTM iki zamanlı.
Evet.
O Mez'in halasının oğludur mesela.
Evet.
KTM de Alman'dan gelme.
Evet. BMW de Alman.
KTM'in motoruna bak, silindir Mez gibi büyüktür. KTM, KTM iki zamanla.
Evet.
Bak, lan bu da Mez mi? Ama o KTM'dir. Akrabalardır Mez'le.
Doğru.
Dayı oğlu, halaoğlu misali. Heh. Bu.
Peki usta, buradan demek istediğin bir şey var mı? Videomuzu sonlandıralım artık.
Bütün mezle uğraşan, meze gönül veren, ayrı parantez içinde mobiletle uğraşan arkadaşlara, ustalara sevgiler ve saygılar, başarılar.